Evet arkadaşlar, şimdiki burcumuz terazi burcu erkeği. Terazi burcu erkeğinin yıldıznamesine bakıyoruz. Sizler için geliyor terazi burcu. Bunun tesir ve nüfus altında kalan ve doğan beyaz benizli, güzel yüzlü, orta boylu, yuvarlak çehreli, ince ve güzel dudaklı, orta burunlu, ağız, orta ağızlı ve siyah gözlü olur. Akıllı, zarif, izzeti nefis sahibi ve çalışkan olur. Ancak bir işte sebat etmez, karar kılmaz. Kendisini her gören sever. Sık sık hasta olur. Zihniyeti bağ ve bostanda sefayı arar. Demir aletleriyle yaralanmak, yanmak veyahut bir hayvan tarafından ısırılmak tehlikesi vardır. Perş- Perşembe veya çarşamba günü başlamak üzere bir hastalığı geçirir. yedi, on dört ve yetmiş iki yaşlarında üst geçidi ölüm tehlikesi vardır. Bunlardan kurtulursa avradının evladını görünceye kadar çok yaşar. Hayırlı günü cuma, hayırsız günü perşembe ve çarşamba gecesidir. Kapısı garba mücerref olan batıya yakın, yani batıya bakan hanede ikama nüsbettir. Ekseri hastalığı dem ve safra gerabesi, baş ağrısı ve böğür sancısıdır. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Bunda üç vecih vardır. Birinci vecih, kamera müntazar olursa kırmızıya meyyal benizli, yüzü, gözü ve kaşları, çehresi yuvarlak, yanakları tombul, dişleri beyaz ve muntazam endamlı, mütenesip ve uzunca boylu olur. Tatlı sözlü, güzel seslidir. Bir mekanda diğer mekana intihali sever. Hilalin doğduğu zaman vücudunu semizler ve ayın olmaya başladığı zaman inceler. Kadınlarla müşareti sever. Evlattan kısmeti azdır. Yaşı ilerlediği sıralarda hükümetten şiddet görür ve malı elinden gider. Aslında denaneten olan ve esmer benizli, yüzünde aşikar bir eser bulunan birinden korku vardır. Çünkü en büyük düşmanları odur. Bunun için fenalığı istediği cehalette ondan sakınmak icap eder. Cenab-ı Hak ondan ve diğer düşmanlardan bunu muhafaza eder. İkinci vecih. Buğday benizli, sarı veya kumral saçlıdır. Orta boylu birine yakın kaşlı, Gözlü, ela gözlü, münasip çehreli, nazif nazarlı bakışlı olup tahammül edilmez derecede ahlaki şerit kazancı yolunda düşmanlarına galip gelir. Gençliğinde çok hastalanır. Yüksek bir yerden düşmek veyahut hayvan tarafından ısırılmak tehlikesi vardır. Akıbeti hayırlıdır. Hile ve hudası çok, ikna gücü yeteneklidir. Hakimler tarafından zulüm görür ve bundan kurtulur. Birçok kadınla gayrimeşru münasebeti vardır. Nikahsız bir evladı olur. Ebeveynlerinden ayrı olarak yaşar. Rey ve tabiri kuvvet olup kimsenin sözünü dinlemez. Sarıya Kemal beyaz benizli, güzel gözlü, ince dudaklı, orta boylu, kaşı, ağzı, burnu münasip, tabada fesatı olup halkın ve dostların malından geçinir. İhtiyarlıkta sal, salahi hale ve tevbeye nail olur. Alışverişte alma verme bahtı yaverdir. Evlatlarından çoğu kız olur. Bir kadın yüzünden çok zahmete ve zarara uğrar. Beyaz bal, zencefil gibi şeyler faydalıdır. Elinden bir sanat olduğu olduğu için onun refah içinde hayatı sürdürmesine vesile olur. Hayatı ve nefisi hanesi Burcu Nizam Talil Zühre'dir. Hayatı mesut geçer, iyi yaşar, doğru sözlü olmakla beraber bazen bir şeyin musallat olmaya sebebiyle yalan söyler. Herkese sır verir, herkesten iyilik eder. Akıbeti samimidir, yaşı ilerledikçe arttı artar, şanı yücelir. Ahvali salih bulur, nimet ve serveti içinde vefat eder. Kesbi ve malı hanesi Burcu Akrep yıldızı Merih'tir. Büyüdüğünde zengin bir halkın ilgi odağı duyduğu birisi olur. Yaşı ilerledikçe rızkı ve serveti artar. Ömrünün sonuna, sonunda zarurete düşer. Fakat daha sonra feraha kavuşur. Kız kardeşi ve kız kardeşleri hanesi Burcu Kavuz ve Yıldızı Müşteridir. Erkek kardeşleri az olur. Eğer kamerden mütenazır ise kardeşleri, Zuhal'den mütenzir ise kardeş, erkek kardeşleri çok olur. Bunlarla güzel geçim sağlayamaz. Bir ta tarih sahibi haset eder. Ne kadar onlardan uzak olur ve onlar için hayırlıdır.
Peder ve validesi hanesi Burcu Cevza ve Yıldız Zühre'dir. Babası ve anasının nezdinde kardeşlerinin cümlesinden ziyadesiyle sevimli ve umum indinde biraderlerinden daha muhterem olur. Pederi ve validesi daha evvel vefat eder. Eğer zuhalle müntezar ise validesi evvel intihal eyler. Olmazsa az bir miras yer ve bu yüzden davaya düşer. Mirastan eline geçen zayi olur, yani faydasını görmez. Evladı ve ahvedi hanesi Burcu Tevil ve talihi Zühre'dir. Evladının ekseriyeti erkeklerde olur. Bunlardan biri vefat eder. Bundan dolayı şiddetli hüzün ve serüvene düşer. Evlatlarından yani bahtı yoktur. Hastalık ve illeti hanesi Burcu Hut ve yıldızı müsterihtir. Daha çok hastalandığı sakam, nezle, balgam, yel, kalp, mafsal sancıları olup geç zamanlarında kanı basur tehlikesine maruz. Hararetli macunlar, kimyonlu yemek yemeli, mercimek ve emsali hububat ve süt, yoğurttan ağır yiyeceklerden sakınmalıdır. Hasta olduğu zaman müshil kullanmak, kuvvetlendirici ilaçlar almak icap etmektedir. Zevcesi ve Latı hanesi Burcu Hamel ve Merih'tir. En iyi zevcesi kırmızıya mail benizli olandır. Tek izdivaç yapar, ilk zevcesiyle kaynaşamaz. İkinci izdivacı sayesinde de yaşayamaz. Kadınlar yüzünden mutazır olur. Kadınların son derece sakınmalıdır. Çünkü malını bir kadın yer, onun yüzünden hakimiyet, hakimlerin huzuruna gider. Birçok kan ve kederden sonra halas olur ve kurtuluşa erer. Korku ve mevtihanesi Burcu Sevir ve yıldızı Zühre'dir. Senenin tali bu burçta yıldıza da olduğu zaman onun için tehlikelidir. yedi aylıkken, yirmi aylıkken buluğ ergenlik çağına, yirmi iki ve otuz üç yaşlarında ölüm korkusu vardır. Bunlardan kurtulursa kırk yedi sene ömür sürer. Yol, yolculuğu ve rüyası hanesi Burcu Cezva ve Tali Utarih'tir. En hayırlı seferi çarşamba günü sabahleyin başlayıp garp ve batı cihaletine olan yolculuktur. Deniz seferi kara seferinden daha hayırlıdır. Kadri yüce bir zattan hayır görür ve onun indinde muazzez ve muhterem olur. Seferinde birçok hayır gördükten sonra salimen vatanına döner.
İzzet ve İkbal hanesi, Burcu Seratan ve Yıldızı Kamer'dir. Devlet adamları tarafından izzet ve ululuğa erer. Eğer doğumu zamanında kamer mesut ise kavme ha hakim veya reis olur. Eğer mahsus ise emir ve hüküm altına bulunur. Büyüklerden hürmet ve izzet görür. Ricası ve amel hanesi, Burcu Esed ve yıldızı güneştir. Emel ve arzusu çok olur. Bir şeye hikmetle derse onu icra etmeden dönmez. Çok rüya görür, reyinden acelecidir. Akıbeti emin ve sırreti güzel olur. Nimet ve ferah içerisinde ikbal eder. Düşman ve hasetçiler hanesi, tali utarihtir. Gerek kadın gerek erkek düşmanlarıyla beraber oturup kalkan ekmeğini yiyenlerden olur. Düşmanları ona büyük hile ve tuzaklar yaparlar ise de Allahu Teala'nın izniyle halas olur ve kurtulur. Akrabası ona husumet yabancılardan daha ileri gelir. Esmer benizli ve yüzünde alamet olan bir adamdan korku vardır. Çünkü onu halak olması gayret sarf eder. Yıldızı çivze, mizan ve devil gibi havayı hava olanlar ona muvaffaktır. Ceyt ve sevir gibi tali turabi toprak olanlardansa sakınmalı ve kendini korumalıdır. En münasip hayvan yağız ve duru erkek attır. Birinden haceti var ise cuma günü sabahleyin müracaat ederse muvaffak olur. Yeni yüzü ayı gördüğünde erkek yüzüne bakmalıdır. En iyi elbisesi keten yündür. Münasip ve muvafık renkleri mavi, yeşil ve sarıdan, madenlerden bakır, sarı bakır ve gümüştür. Taşlardan zebecet ve yakut hayırlıdır. İn ve cinin şerrinden emin olmak, her şeyde muvaffak olmak için isterse kamerin mizan burcuna indiği vakit cuma günü zühre saatinde mis ve savran üzerine şu duayı yazıp üzerinde taşısın. Ayetül Kürsü ve Cin Suresi. Medyum Umut'la birlikte oldunuz. Medyum Umut'la olan birlikteliğimiz tüm güzelliğiyle, tüm neşesiyle devam ederken şimdiki okuduğumuz burcumuz terazi burcu erkeğiydi. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Her zaman dediğimiz gibi yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, cebinizden para, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Hoşça kalın.